Evet, Ayşegül Duygu hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Var mı üzüntünüz, derdiniz, kederiniz, endişeniz, neşeniz, paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Hayır hocam, sadece kafa karışıklığımız var.
Bir takım sorularımız var gelişim psikolojisi üzerine.
Tamam. Bu arada benim bu sorumda bir tane olumlu ifade varmış. Onu söyledi geçen öğrencinin biri. Öğrenciler çok dikkatli oluyor. Yani üzüntü, derdi, kederi, endişesi, neşesi.
Hı hı.
En son. Gerçi olumluyla bitiriyoruz ya. Şey var ya, gizli kişilik kuramı. Neyle bitirirsen kişilik onun üzerinde kalır derler ya.
Hı hı.
Biz de neşeyle bitirdiğimiz için deyip oradan kıvıralım ama biz de bundan sonraki sorularda olumlu şeyler ekleyeceğim. Şey yapacağım. Şimdi sizin bugün ne hazırladınız? Ne soracaksınız? Onlar da herkes merak ediyordur diye düşünüyoruz.
Bugün kafa karışıklığı yaratan bazı kavramlar üzerine gelişim psikolojisinin.
Gelişim kavramları olacak.
Evet, temel
Hı hı.
Tamam.
kavramlar.
Temel kavramlar.
Temeli sağlam oturtalım demek.
Aynen. Temel ne oluyor? Temel kavram ne oluyor? Ne demek temel kavram? Onu önce ondan başlayalım diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Evet.
Yani temel kavram aslında dediğin şu. Temeli sağlam oturtmak için oluşturulan kavram gibi düşünebilirsiniz de.
Hı hı.
Şu konuyu anlayabilmek için önce bunları bir bilmek lazım.
Bir giriş
Yani giriş gibi aslında bu şey. Yani bu kavramları sen günlük hayatta da kullanıyorsun. Aslında sen büyümeyi günlük hayatta da kullanıyorsun da öyle kullanırsan beni anlamazsın. Buradaki gibi kullanırsan beni anlarsın. Yani gelişim psikolojisi bu kavramlar üzerine oturtulmuş. Ama sen bu kavramları da gelişim psikolojisinin anlattığı gibi bilmen lazım. O yüzden temel kavram böyle bir açalım, ondan sonra devam edelim. Şimdi 6 tane kavramımız var. Bunlar büyüme, olgunlaşma, hazırlık, öğrenme, gelişim, değişim. Yani buradan düşünebilirsiniz. Bunun en darı zaten büyüme, en genişi de değişim. Değişim hepsini ne yapıyor? Kapsıyor.
kapsıyor.
Öyle ifade edebiliriz. Şimdi sizin kafa karışıklığınızı alayım, o soruları alayım ben size.
Büyüme ve olgunlaşma aynı şıkta olunca elimiz ayağımız birbirine dolanıyor.
Aynı soruda diyorsun değil mi? Aynı şıkta
Evet, aynen.
Biz bunu nasıl ayırt edebiliriz?
olmaz zaten de. Evet.
Nasıl anlayabiliriz sorularda?
Aynı soruda.
Şimdi büyümeyle olgunlaşmayı değil mi?
Hı hı.
Evet.
Ya şimdi şöyle, normalde aslında bunu karıştırmanızın gerekçesi şu: günlük hayattan sizi kopartamamamız. Yani şimdi günlük gündelik bilgi deriz. Günlük hayatta işe yarayan bu empirik bilgi olarak geçer felsefede. Bir de bilimsel bilgi var. Şimdi biz bunu bilimsel düşünmemiz gerekiyor. Şimdi sen bir çocuğa, yani bir çocuğu olduğunda ya da bir kardeşin vesaire olduğunda sen büyüdün artık dediğin an bu şey anlama geliyor. Sanki sen artık adam oldun ya da atıyorum sen artık kadın oldun. Sen artık işin ehlisin, bu işi yapabilmelisin mesajı veriyoruz ama işte gelişim psikolojisinde böyle değil. Gelişim psikolojisinde bir çocuğa büyüdün dediğin an senin boyun uzadı. Hani birine eşek kadar olmuşsun diyoruz ya, işte gelişimdeki karşılığı büyümedir o. O yüzden hani biz eğer bunu günlük hayattaki gibi kullanırsak olgunlaşmayla karışır. Günlük hayattaki işte o büyüme kavramı aslında gelişim psikolojisindeki olgunlaşma kavramına denk geliyor. Yani bir insan sen büyüdün artık dediğinde aslında sen olgunlaştın artık diyoruz biz gelişim psikolojisinde. Bir kere bunu ayırmak lazım. Büyüme tamamen hacimsel artış bu. Yani boy artar, kilo artar. Olgunlaşma ise bunun üstüne bir şey koyması lazım. Yani boy artıyor ve kilo artıyor. Bunun dışında bir şey yapmıyorsa zaten o çocuk olgunlaşmıyor. Ve ikisinin de ortak özelliği şu: hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Büyürken de bir şey yapmanıza gerek yok. Ve aranızda boyun uzaması için ne kadar uğraşırsan uğraş, yani fayda etmez. Hani dersin ki hocam beslensek daha iyi uzar. Tamam, muhakkak da kalıtım bir yere kadar çiziyor işte onu. Yani kalıtıma dayalı. İşte olgunlaşma da öyle. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yaşın geldiğinde sen büyüyeceksin ve yaşın geldiğinde sen ne yapacaksın? Olgunlaşacaksın. Ortak noktası bu. Ayrılan noktası ne? Büyüme sadece hacimsel artış, olgunlaşma ise bir şeyler daha istiyor. Bir şey daha yap. Günlük hayattaki büyüme kavramı bir gelişim psikolojisi hiç alakası yok. Büyüdün, büyüdün diyen birisine ne diyecekmişiz? Boyun artıyor demektir diye düşünebilirsiniz. Büyümeyle olgunlaşma böyle.
O zaman ayakkabıları bir numara büyük almak.
Yani evet, işte fakirlerin genel anlamda evet, gelişim psikolojisindeki büyüme kavramına bulmuş olduğu çözüm.
Ya da pantolonları.
Buna biz ayakkabı bir numara büyük ya da pantolonu biraz uzun alıp paçalarını katlayarak büyüme kavramı zaten öyle özetleyebiliriz, mantıklı. Pantolonu da özetleyebilirsiniz.
Peki hocam, bunu anladım.
Tamam.
Ben bir de hazır bulunuşlukla olgunlaşmayı karıştırıyorum.
Sanırım merkezde olgunlaşma var benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani merkezde olgunlaşma hani büyümeyle de karışıyor, hazır bulunuşla da karışıyor. Bu da normal ya. Yani şöyle normal. Olgunlaşma ÖSYM'nin soru tarzı olarak en zor sorusu. Niye? Örneğini sorar, grafiğini sorar, tanımını da sorar, özelliğini de sorar ki sordu zaten. Burada şuna bakmak lazım. Şimdi olgunlaşmayla hazır bulunuşluğu ayırmak için de şu. Hazır bulunuşluk için bir şey yapmak zorundasın. Ama olgunlaşma için hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Çünkü yaşın geldiğinde sen olgunlaşacaksın ama hazır olmayabilirsin. Ve en önemli kriter biraz şeyden ayrılıyor, biyolojiden ayrılmaya başlıyor. Çünkü bir kişinin bilgisayarı hazır olabilir ama bilgisayarın olgunlaşması diye bir şey yok. Ama bir kişi içindir olgunlaşma. Yani bir canlı yoksa orada ne yoktur? Olgunlaşma yoktur. Hazır bulunuşluğun önemli noktası kişinin olgunlaşmasının üstüne bir şey yapması gerekiyor. Hani biraz önce büyümenin üstüne bir şey yapman gerekiyordu ya. Olgunlaşmanın üzerine de şimdi bir şey yapman gerekiyor ve hani burada hazır bulunuşluk olgunlaşmanın üzerine yaptığın her şeydir. Ve o yüzden de mesela atıyorum bir kişinin eğer soyut düşünebilmesi olgunlaşma örneğiyken bir kişinin soyut düşünebilmesinin yanı sıra bunu kullanması, bunun için çeşitli düşünme becerileri öğrenmesi, bunlar da onun hazır bulunuşluğunu gösterir. Ve soru için ise hani ÖSYM sorusu için ise ilgi, istek, ön öğrenme anahtar kelimedir. Yani soruda ilgi, istek, ön öğrenmeyi görürsen orada hazır bulunuşluk vardır. Ama hiçbir şey yok. 14 yaşına gelmiş diyor. Kendiliğinden belli şeyler yapabilir hale gelmiş diyor. O zaman olgunlaşmayı yapıştıracaksınız. Olgunlaşma tamamen biyolojik, büyüme biyolojik ama olgunlaşmadan sonra iş biraz da çevresel koşullar hazır bulunuşluğa götürüyor bizi. Onu söyleyebilirim.
Peki olgunlaşmayı kapsıyor mu hocam? Hazır bulunuş.
Tabii.
Olgunlaşmazsan hazır olamazsın. Ama hazır olan birisi kesin olgunlaşmıştır. Böyle kodlayabilirsiniz. Zaten genel kapsayarak gidiyor ya. Olgunlaşmışsa büyümüştür. Ama büyüyen biri olgunlaşmaz. Böyle düşünmeniz lazım. Kapsar yani. Kapsamama ihtimali yok. Mesela şu anda siz programa hazır mı geldiniz? Hayır.
Hayır.
Ama olgunlaşma seviyeniz yeterli mi? Evet. Anladın mı? O yüzden hazır bulunuşluk sizin o anki her şeyiniz. Ama olgunlaşma sizin biyolojik unsurlarınız. Başka var mı?
Bir de bazı böyle temel kavramları görünce soruda onlar bizim için soruyu yapmada daha kolay olabiliyor. Biraz önce mesela ne demiştiniz? Büyümeyle ilgili bir şey görünce soruda mesela çözmemiz kolaylaşabiliyor.
Hı hı. Ha, şöyle mesela orada da tabii anahtar kavram şöyle.
Anahtar kavramlar.
Aslında bunlar biraz tehlikeli, anahtar kavram çok tehlikelidir. Çünkü sonuçta ÖSYM'de soru yazan adam da şey değil yani, o da insan. Sonuçta muhakkak videolar izliyorlar ve bu anahtar kavramlar üzerine bir de insan her zaman çiğ süt emmiştir. Soruyu hazırlayan da kesin çiğ süt emmiştir. O yüzden anahtar kavramları bilir, yanıltabilir. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Hani genel anlamda kıyafetler büyümeyle örneklendiriliyor. Bir kişinin bir şey yapabilmesi olgunlaşmayla örneklendiriliyor. İşte istek, ön öğrenmeler hazır bulunuşla örneklendirilebiliyor. Böyle kodlayabilirsiniz ama her zaman tehlikelidir. Mantığını anlamak lazım. Büyürsün, olgunlaşırsın, hazır hale gelirsin. Bunlar da öğrenmeye şey hazırlar zaten. Zemin hazırlar.
Peki hocam, büyüyen, olgunlaşan ve hazır bulunuşluğu olan biri gelişir. Peki değişir mi?
Zaten gelişiyorsa kesin değişiyordur. Düz mantık yine şöyle düşüneceksiniz. Hani aslında değişim yani kelime anlamını düşünün. Mesela şu anda benim elim şu halden şu hale geçtiğinde değişiyor işte. Ama gelişmiyor. Ama gelişten zaten değişmiş oluyor. Çünkü değişim hepsini kapsar. Diyor ya Heraklitos, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. O yüzden muhakkak her şey değişir ama her şey gelişmez. Mesela sen şöyle düşün, üniversitede gelişmişsindir. İlk yetişkinlikte de gelişmişsindir ama yetişkinlikten sonra sadece değişim söz konusu olabilir. Artık gelişim durabilir. Gelişimin böyle bir problemi var. Yani şöyle düşünün. Gelişim bir yerde sizi sonlandıracak. Böyle düşünebilirsiniz. Ama hani bir ilke de vardır. Gelişim hayat boyu devam eder. Gelişimin bazı örnekleri durabilir. O yüzden de değişen her şey gelişmez ama gelişen her şey değişir mantıken yani. Kelime anlamı olarak çıkartılabilir bu. Ama şu bağlantıyı yapmayın. Her gelişim bir değişimdir. Her değişim. Bunlar saçma sapan şeyler, ikilemeler, tekerlemeler diyorum.
Kafa karıştırıcı olabilir.
Tabii çünkü gerek yok yani her büyüme bir olgunlaşma değildir ama her olgunlaşmış büyümüştür. Aynı mantık. Kapsarı bilseniz yeter. Tümden geleceksiniz. Bir de şeye vurgu yapayım ben. Bu temel kavramlarda tümden gelim yapmayı unutmamak lazım. Bir şeyin gelişimin temel kavram olabilmesi için gelişime aykırı olmaması gerekiyor. Mesela ben bazen soruyorum işte büyüme, boyun artışı, kilonun artışı ama her kilo artışı bizim için büyüme olmaz ki.
Şimdi ben kas yaparım, bu evet büyüme diyebilirsin ama işte atıyorum yedin, içtin, kilo aldın, yağlar ortaya çıktı. Şimdi bu gelişim değil ki büyüme olsun. Yani önce gelişime hizmet edecek, sonra temel kavram. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz. Mesela 2 artı 2 eşittir 4'teki sıfatı bulun desem bulabilir misiniz orada? Niye? Çünkü 2 artı 2 4 ne sorusu?
Türkçe, matematik sorusu.
Matematik sorusu. Sana ben nereden ne bulmanı istiyorum? Türkçe kavramı.
Hı hı.
Buna önce bir diyeceksin ki hocam önce bir matematik kavramı bulayım da sonra Türkçe'ye geçeyim.
Hı hı.
Biraz tabii canım, yani bilim bizim için önemli.
Biraz bilimsel bakmak gerekiyor.
Biz maalesef ne bilimsel toplumuz, bilimi çok düşünmüyoruz. Yani aslında bilimsel düşünme olgun bak. Mesela herkes bilimsel düşünebilecek olgunlaşmaya sahip. Ama herkes bilimsel düşünmüyor. Niye?
Hazır bulunuşlukları.
Kullanmıyorlar.
Hazır bulunuşlukları da olsa bile burada aslında şey var.
Hı hı.
Bir yerde şunu yakaladın. İsteksizler.
Evet.
Doğru diyorsun. Ama burada sorun şu, zoruna gidiyor. Çünkü dogmatik bilgi herkesin kolayına gider. Öyle değil mi? Ben gelsem desem ki şu soruyu şunu görünce cevapla desem herkes mutlu oluyor. Ama mantığını anlamaya çalıştığın zaman işin zor, insanın zoruna gidiyor. İşte bilim biraz zor. İşi zorlaştırır ama aslında bilimsel düşünmeye başladığında iş çok kolay hale gelir. Şimdi dogmatizm, dogmatiklikle bilimsellik aslında bu. Bilim sizi zor uğraştırır ama sonuçta işinizi çok kolaylaştırır. Dogmatiklik ise sizi hiç uğraştırmaz ama sonra işinizi zorlaştırır. O yüzden bilim, eğitim, bilimleri. Eğitimin yanı sıra bir de bilimsel düşünmeyi de becermek lazım. Bunun için de tümden gelimi her zaman yapacağız. Önce tüm, sonra geleceğiz. Mantık bu.
Hocam bilim demişken o zaman bir sonraki videomuzda da bilimsel araştırma yöntemlerinden gelişim psikolojisi kısmını anlatsanız.
Ha olur olur. Gelişimdeki araştırma yöntemleri değil mi?
Evet, onları.
Tamam, bilimsel araştırma yaparız. Böylelikle ha, gelişimselden alırız, istatistiksel alırız,
Boylamsal, kesitsel.
Hı hı.
deneysel alırız. Onların üzerine konuşuruz, biraz sohbet ederiz. O zaman tamam, o zaman bir sonraki videoda siz ne yapıyorsunuz?
Bağlantı kurarız hem.
Araştırma yöntemleriyle ilgili hazırlık yapıyorsunuz. Siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Arkadaşlarınız da buradan bizden nasipleniyor. Kendinize iyi bakın.
Faydalı olur. Evet. Siz de hocam.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha, kanala abone olacakmışsınız gençler.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Hadi kendinize iyi bakın.